Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin Yüksekti. Yepyeni bir video ile daha, yepyeni bir içerikle daha karşınızdayım. Bugünkü içeriklerimiz çok için istediği ikinci el bir fiyat performans sistem videosu. Tabii ki parçalarımız ikinci el olacak ve ben bu ilanı sahibinden de buldum arkadaşlar. Gerçekten uygun fiyatlı ve içine monitör, ekipman da dahil. Hadi şimdi çok fazla bekletmeden kasa incelememize geçelim. Ama öncesinde video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi kasamızı incelemeye geçelim. Şimdi arkadaşlar ben sizin için biraz şöyle büyüteyim. Şuraya geldik. Şöylemesine geldik. Kasanın fotoğrafları böyle. R G B bazı yerleri varmış. Tam olarak R G B kısımları göremedim. Ama açıklama kısmında bu kasanın kumandalı ve R G B olduğu belirlenmiş. Şimdi kasa zaten toplama bir kasa. Ekran yirmi dört inçmiş. Bunu anladık. Şimdi geldik ekran kartımızın gigabaytına. Ekran kartımız dört gigabayt. Ee, şu an günümüzdeki oyunlar için çok çok fazla yeterli olmayabilir. Ama Valorant ve benzeri diğer düşük sistem gereken hikayeli oyunlarda dört gigabaytlık bir ekran kartı işinizi görür. RAM belleğimiz on altı gigabayt D D R dört üç bin iki yüz megahertz. İşlemcimiz A M D Ryzen beş bin altı yüz X. Benim şu an aktif olarak kullandığım bir işlemci. Size şuradan gösterebilirim herhalde. Şuradan bilgisayar özellikler dersem göstermiş olurum. Gördüğünüz gibi A M D Ryzen beş bin altı yüz X üç nokta altı gigahertz. Bunu gösterdim size. Şimdi geldik. Hard diskimiz yok zaten. S S D'miz beş yüz on iki gigabayt ve M iki S S D arkadaşlar. M iki S S D bildiğiniz gibi hızlı oluyor. Şimdi adamın yazdığı açıklamaya bir bakalım. Masaüstü oyun bilgisayarı komple set demiş. Özelliklerini yazmış. A M D Ryzen beş bin altı yüz X altı çekirdek üç nokta üç gigahertz'miş arkadaşlar bu işlemci. Cooler Master'ın kule tipi işlemci soğutucusu var. Asus Prime B üç yüz elli Plus anakartı var burada arkadaşlar. D D R dört üç bin iki yüz megahertz O C ile daha yüksek megahertzlere çıkıyormuş. Burada gördüğünüz gibi Corsair'in on altı gigabayt iki çarpı sekizlik üç bin megahertzlik bir D D R dört RAM'i varmış. Burada geldik ekran kartımıza. Ekran kartımız M S I GeForce G T X bin altı yüz elli. Şimdi arkadaşlar bu ekran kartının size şöyle bir fiyatlarını göstermek istiyorum. G T Şimdi geldik arkadaşlar G T X bin altı yüzün pardon G T X bin altı yüz ellinin fiyatına. Burada N N N N düşük fiyatı altı bin sekiz yüz yetmiş lira arkadaşlar. Burayı kapatalım. Ben size sadece fiyatını göstermek için girdim. Burada adamın yazdığı diğer şeyler, alüminyum bir kasamız varmış arkadaşlar. Kasa R G B'dir yazıyor. Bakın kumandası mevcut. Kumandanın mev-, he, pardon dediğim gibi burada R G B göremedim demiştim ama kasanın kumandanın pili olmadığı için ışıkları açamamış. Onu da artık zaten düşük bir fiyatı, yani maksimum yirmi lira diyebiliyorum. Kumandayı yaptırırsınız, o çok sıkıntı bir şey değil. Başka ne yazmış? beş yüz on iki gigabaytlık bir M iki S S D'miz var ve A O C markanın yirmi dört inç yüz kırk dört hertz bir M S FreeSync bir, e, monitörü var arkadaşlar. Full H D DisplayPort'la veya H D M I ile çalışıyor zaten ve curved bir monitör. Zaten oyuncu monitörü olarak diye geçiyor. Klavye mouse, klavye kablo, klavye ve kablosuz mouse, pardon dilim sürçtü.
Cihaz tertemizdir. Yeni formatladım. Piyasadaki çoğu oyunu so- sorunsuz yüksek F P S'te oynatır. Pazarlık var arkadaşlar. Bakın pazarlık olur yazmış. Bu ürünün fiyatı zaten ne kadardı? on üç bin dokuz yüz elli lira. Bu ürünü siz on iki bin beş yüz liraya eğer anlaşırsanız adamla gerçekten kaçırmayın. Belki kargo da yapar diğer illere. O yüzden bu adamda on iki bin beş yüz on iki bin lira gibi bir fiyata anlaşırsanız gerçekten çok güzel olur. Burada klavye kablosuz mouse demiş. Ama buradaki hemen göstereyim. Klavye kablosuz mouse çok iyi değil ama ekipman alana kadar siz yine de idare edecektir. Zaten monitörümüz var, kasamız var. Bunlar bizim için önemli bileşenler. Klavye mouse da idareten kullanılabilir arkadaşlar. Çok fazla bir sıkıntı yaratacağını sanmıyorum. Başka, e, açıklamam gereken herhangi bir şey yok. Dediğim gibi on üç bin dokuz yüz elli lira. Bunu on iki bin on iki bin beş yüz lira arasında almaya çalışırsanız gerçekten bence çok güzel bir alışveriş olur. Ve en azından bir iki buçuk üç yıl çok rahat kullanırsınız arkadaşlar. Eğer hoşunuza gittiyse videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çok çok dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.